Yasak Elma yeni bölümde neler yaşanacak? Gol üstüne gol yiyen Şahika'nın durumu ne olacak? Şirkette dengeler nasıl değişecek? Kerim amacına ulaşacak mı? Yıldız Halit'e evet mi diyecek? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Çekimlerine ara verilen Yasak Elma dizisi büyük bir olasılıkla haftaya yayınlanmayacak. Fakat öyle bir bölümle ara verdi ki adeta içimizin yağları eridi. Halit'e ait olan ve banka tarafından satışa sunulacak hisseleri ve yalıyı alma hayaliyle yaşayan Şahika'nın elleri bomboş kaldı. Son sahnede yalıda karşılaştığı Yıldız ve Halit'ten acı gerçekleri öğrenen Şahika'ya her an inme inebilir. Artık Halit eski gücüne kavuştuğunu saklamayacak ve tekrar eski yaşantısına geri dönecek. Tabii Halit'in dönüşü sadece yalı ile olmayacak. Şirket hisselerini de geri alan Halit tekrar şirketin bir numaralı yöneticisi ve patronu olacak. Nadir'in hisselerinin %10'unu da Ender'e kaptıran Şahika'nın gücü şirket üzerinde azalacak. Yıldız'ın ahı mıdır nedir? Şahika hangi dalı tutsa elinde kuruyor. Biliyorsunuz Kerim yayınlanan bölümde gerçek yüzünü gösterdi. Kerim ve Mert büyük şirketlere musallat olan ve şirketlerin kasalarını boşaltan üst düzey sahtekarlar. Halit'in de Afrika'dan aldığı hisselerinin fırladığını öğrenen Kerim, şirkete aslında Halit için girmiş ve Şahika'nın değil Halit'in güvenini kazanıp sağ kolu olma planını çoktan yapmış birisi. Fakat Kerim'in de planlarını bozacak, hiç hesaplamadığı bir sevdası olacak. O da Yıldız. Yıldız'ın varlığı ve Kerim'in Yıldız'a olan duyguları tüm planı alt üst edebilir. Son bölümde Kerim Şahika'yı hiç aldırış etmeden Yıldız'a kur yapmış, Şahika ise gördüklerine inanamamıştı. Dedim ya, gerçekten Şahika gol üstüne gol yemeye devam edecek. Kerim'in yakın ilgisinden oldukça hoşlanan Yıldız'a Halit'ten tekrar evlenme teklifi gelecek. Bebeği için her şeyin en iyisini isteyen Yıldız, Halit'in bu teklifine her an evet diyebilir. Fakat ben Halit ile tekrar bir beraberliğin olacağını düşünmüyorum. Yıldız, Kerim ile yeniden kıpırdanan kalbine bir şans verecek gibi. Fakat Halit'in tüm servetine göz diken Kerim'in Yıldız'la ilişkisi nasıl ilerler, inanın ki bizim de kafamız çok karışık. Bizlerden şimdilik bu kadar. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.